Evet, merhabalar. Ee, Ben Eczacılık Fakültesinden araştırma görevlisi Muhammed Ergün. Ee, Size Eczacılık Fakültesi'nin tanıtımını yapacağım. Şimdi sunumumuza geçelim. <clears throat> Ee, Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Eczacılık Fakültesi sunumumuz fakültemizi anlatıyor. Şimdi eczacılık mesleğini önce bahsetmek istedim. Eczacılık mesleği ilaçların hem üretim ve dağıtım ve aşamalarının hem de insanların vücutlarına nasıl etki edeceğini inceleyen ve bu ilaçların geliştirilmesine katkı sağlamaya yönelik çalışmalar yürüten bir bilim dalıdır. Ee, ve eczacı da işte bu mesleği icra eden kişi olarak eczacı da Eczacılık Fakültesi'nin beş yıllık lisans eğitimini başarıyla tamamla, başarıyla tamamlamış, ilacın üretilmesinde ve hastaya ulaştırmasına kadar her aşamada etkinlik sahibi olan ve yetkili olan kişidir. Yani buradan mezun olan herkes e, bu yetkiye ve bu etkinliğe sahip olacaktır. Şimdi e, Eczacılık Fakültesi'nin, bizim fakültemizin ders içeriğinden biraz bahsedeceğim. E, alan dersleri ve seçmeli dersler olarak e, ayrı ayrı anlatacağım. Alan derslerimiz temel bilgi teknolojisi, teknolojisi, e, analitik kimya, organik kimya, eczacılık tarihi ve terminolojisi, temel eczacılık bilimleri, eczacılık mevzuatı, e, eczacılık ve temel tıp bilimleri, farmasötik ham maddeler, farmasötik kimya, farmasötik teknoloji, teknoloji, klinik bilimler, tıbbi ilk yardım, farmakoloji, eczacılık deontolojisi ve etik şeklinde. Ee, yine bununla beraber bir sürü işte ekstra derslerimiz de var. Ee, seçmeli derslerimizde etnobotanik, besin güvenliği ve analizi, klinik parazitoloji, vitaminler ve koenzimler, hastaların biyokimya temel, hastalıkların biyokimya temelleri, polimer kimyası, serbest radikaller ve antioksidanlar vesaire. Bunun dışında yine başka seçmeli derslerimiz de bulunmakta. Ee, örnek olsun diye bir kısmını buraya koyduk. Ee, eczacının çalışma alanları. Ee, dışarıdan hani Eczacılık Fakültesi'nde e, ya da eczane, eczacılık mesleğine çok ilgi duyma, duymayan insanlar böyle eczacılığı sadece eczanede çalışan kişilerin eczacı olduğunu düşünüyor ama eczacılığın e, eczane dışında da birçok e, farklı çalışma alanları ve işte kolları var. Şimdi bunlardan da bahsedelim. Yani mesela örneğin işte Ar-Ge merkezlerinde çalışma şansları var eczacıların ve işte günümüzde artık eczacılık uzmanlık sınavına girerek E O S'u geçerek uzman eczacı olarak yine hastanelerde çalışma imkanları var. Bunun dışında e, çalışma imkanları var ve ilaç araştırma merkezlerinde çalışmaları, çalışma imkanları var. E, burada onlardan bahsediyor. İşte eczane, hastane, hastane eczacısı olma şansı da var. Kozmetik endüstrisinde çalışma şansı var. E, Akademik kariyer yapma şansı, araştırma merkezlerinde laboratuvarda çalışma şansı, eczacılıkta uzmanlık eğitimi bahsetmiştim. E, uzman eczacı olma şansı var. Eczane depolarında çalışma şansı, ilaç endüstrisinde ve Sağlık Bakanlığı'na bağlı kurumlarda çalışma şansına sahip olmaktadır eczacılık mezunları. Endüstride çalışma alanları e, şu şekilde. E, farmakovigilans, iş geliştirme, üretim planlama ve lojistik ve Ar Ge şeklinde e, eczacıya ihtiyaç duyuyor endüstri. E, eczacının eczane dışındaki yani rollerinden bir tanesi de bu. Önemli rollerinden bir tanesi de bu. E, burada da şey görüyoruz. E, eczacının yani çalışma e, hangi alanlarda daha çok çalıştığını gösteren koyduk. E, kamu ve özelde çalışanlar e, bin dokuz yüz kırk iki eczacı, e, özel sektör ve sanayide çalışanlar bin üç yüz doksan dokuz. Büyük bir çoğunluğu tabii serbest eczane açarak e, eczanesinde çalışıyor ve henüz çalışmayan ama mezun olmuş kişi sayısı da iki bin sekiz yüz. E, <clears throat> otuz bir Mayıs iki bin on iki tarihinde e, bir yeni bir kanun çıktı. E, bu eczacı, eczacıların eczane açması ile ilgili bir yasa. Bu kanuna göre işte altı bin yüz doksan iki sayılı kanun, kanun. Bu kanuna göre bir değişiklik yapıldı ve beşinci maddesinde yine bir değişiklik yapıldı. Ben özetle şuradan anlatayım. E, sonuç olarak şöyle bir şey oldu. E, üç bin beş yüz nüfusa bir eczane e, açma şansı var eczacılar şu an. E, yani her ile işte ve ilçelere e, açılacak eczane sayıları artık sınırlandırıldı, belirlendi. Buna göre e, üç bin beş yüz nüfusa bir eczane düşecek şekilde e, ildeki eczane açma, açılabilecek eczane sayısı limitlendirildiği için hani e, boş bulunan yerlere eczane açabiliyor yeni mezunlarımız. Bunun dışında e, yine belli bir ciro e, miktarını geçen ecza-, şeyler, e, eczacılar ikinci eczacı çalıştırma veya işte daha fazla eczacı çalıştırma zorunluluğu var. Yine bu kanunla bu da geldi. Ve bu kanunla beraber e, bir de e, bir yıl daha yardımcı eczacılık, e, eğer eczane açmak istiyorsa mezun olduktan sonra eczacılığı bitiren bir öğrenci e, bir yıl daha yardımcı eczacılık yapması gerekiyor. Başka bir iş kolunda çalışacaksa böyle bir ihtiyaç yok. Şimdi bizim fakültemizden bahsedelim biraz. E, bizim fakültemizin işte gördüğünüz yerleşkesi. Dekanımız e, Profesör Doktor Bülent Saraç. Ve fakültemizin tarihçesi. E, fakültemiz Cumhuriyet Üniversitesi Eczacılık Fakültesi sıfır dört sıfır dört iki bin on bir tarihli Bakanlar Kurulu kararıyla kurulmuştur. Eczacılık Fakültesi üç, üç bölüm ve on üç ana bilim dalından oluşmaktadır. Fakültemiz iki bin on üç iki bin on dört eğitim öğretim yılı bahar yarı yılında Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Rektörlüğü tarafından kendisine tahsis edilen binasında çalışmalarına devam etmektedir. O zamandan beri şu an aynı binadayız. İlk resimde gördüğümüz, e, okulumuzun binası.
E, vizyonumuz ve misyonumuzdan da bahsedelim. Vizyonumuz yaratıcı ve e, pozitif düşünen, çalışkan, katılımcı, üretken ve yarattığı değerler ile ülkesini tüm dünyada temsil eden üstün nitelikli eczacılar yetiştirmektir. Misyonumuz da demokratik ve laik cumhuriyet ilkelerine bağlı, yaşam boyu eğitim ve öğretim bilincini özümsemiş, çağdaş bilgi, bilgiyle donatılmış, mesleki etik ilkelerine bağlı, bilgi ve deneyimlerini insanlığın hizmetine sunan, çevre, çevre bilinci gelişmiş, sağlam bir kültürel ve ahlaki yapıya sahip, ülke menfaatlerini koruyan ve yücelten, mesleki bilgi ve becerilerinin yanında yüksek insani vasıflar, vasıflı eczacılar yetiştirmek. Bir. Eczacılık Fakültesi'nin bölümleri üç ana bölümden oluşuyor fakültemiz. Temel Eczacılık Bilimleri bölümleri, bölümü, Mesleki Eczacılık Mesleki Bilimleri bölümü ve Eczacılık Teknolojisi bölümü. Burada ana bilim dallarımızdan bahsetmişiz ve işte kaçar öğretim üyesi ve kaçar araştırma görevlisi bulunduğunu gösteren bir tablomuz var. Akademik personellerimiz e, Eczacı Teknolojisi bölümünde Doktor Öğretim Üyesi Ozan Kılıçkaya'nın başkanlığında, Farmasi Teknoloji Anabilim Dalı hocalarımız ve Biyoteknoloji Anabilim Dalı'nda yine dört tane hocamız bulunmakta. Eczacılık Mesleki Bilimler bölümlerinde, bilimler bölümlerinde bölüm başkanımız yine Doktor Öğretim Üyesi Merve Ergül ve onun e, alt bilimleri olarak farmasötik teknik, tek, toksikoloji anabilim dalı, farmasötik kimya anabilim dalı, farmakoloji anabilim dalı ve farmakognozi anabilim dalı var. Ve burada da işte hocalarımız çalışmakta. <clears throat> E, Temel Eczacılık Bilimleri bölümünde bölüm başkanı Profesör Doktor Gültekin Gökçe hocamız başkanlık ediyor. Biyokimya Anabilim Dalı, Analitik Kimya Anabilim Dalı, Farmasötik Mikrobiyoloji Anabilim Dalı, Farmasötik Botanik Anabilim Dalı, Eczacılık Temel Bilimleri Anabilim Dalı şeklinde yine bölümlerimiz var. Şimdi e, fakültemizin e, imkanlarından ve içerisinde işte bulunan e, dersliklerinden, laboratuvarlarından bahsedeceğiz. E, iki bloktan oluşuyor fakültemiz. Burada e, öğrenci derslikleri var. Yani burada gördüğ, gördüğünüz öğrenci derslikleri. Aşağıda bir koridorumuzdan bir fotoğraf koyduk. E, yine diğer dersliklerimiz. Bunlar da laboratuvarlarımız. E, iki tane büyük laboratuvarımız bulunmakta. E, yine dersliklerimizin e, kapasitesi e, elli, ellişer kırkar kişilik, işte beş farklı dersliğimiz var. E, laboratuvarlarımızın da yine kapasiteleri kırkar kişilik. <clears throat> E, burada yine laboratuvarlarımızı görüyoruz.
E, fakültemizde her sene önlük giydirme törenleri yapılıyor. E, yeni gelen öğrenciler önlük giydirilerek e, fakültemize başlıyorlar. Burada önlük giydirme töreninde işte dekanımızın konuşması oluyor. E, sonra işte rektör beyin katılımı ile rektör hocamızın ile işte e, rektör yardımcısı hocamızın katılımları ile e, öğrencilerimiz önlüklerini giyiyorlar ve fakültemize hoş geldin diyoruz onlara. Sonra fakültemizde e, kulüplerimiz var, öğrencilerimizin e, bulunduğu, yer aldığı. E, burada fakülte dekanlığı ve öğretim elemanları tarafından dış paydaşların da desteğiyle her eğitim öğretim yılında e, alanında yetkin kişilerin davetli olarak katıldığı paneller, seminerler ve konferanslar ile öğrencilerin ilaç sanayisi tanım, ilaç sanayisini tanımaları amacıyla teknik geziler organize edilmektedir. E, bununla beraber e, öğrencilerimiz bilimsel ve sosyal alanlarda faaliyetlerini yürütmeleri için Cumhuriyet Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Öğrenci Birliği kulüpleri her yıl çeşitli etkinlikler düzenlemektedir. Yine onlardan da bazı örnekler şimdi göstereceğim size. Kayak Merkezi e, gezisi, e, yine e, S I A K kulübümüzün işte e, bir etkinliği diyeyim. E, A V M'de bilgilendirmek için, hastaları, insanları bilgilendirmek için bir etkinlik, antibiyotik bilgisi ile ilgili. Yine böyle işte gezilerimiz var. Bu şekilde e, kulüp etkinliklerimiz bulunmakta. Sosyal etkinliklerimizden yine e, Sivas'ta bulunan A V M'de yapılan bir e, bu da etkinlik. Yine diğer spor etkinliklerimiz. E, bu pandemi zamanında e, şu anda e, daha çok hani yakından temasla işte yüz yüze eğitim ve işte etkinlik yapma şansımız olmadığı için pandemi sohbetleri düzenledik. Bu pandemi sohbetlerimize de e, bolca katılımlar oldu. E, farklı farklı fakültelerden hocalar, işte Eczacı Odası Başkanımız, e, dekanlar, dekan hocalarımız işte bizlere seminer verdiler, sohbetler ettik. E, yine onları da gösterelim. E, başarılarımızdan da bahsedeyim şimdi. E, öğrencilerimiz e, her sene işte beşinci sınıf öğrenciler ve dördüncü sınıfta da işte başvuranlar oluyor. E, mezun olmadan önce bitirme tezi e, tamamlamaları gerekiyor. Bu tez için e, TÜBİTAK yirmi iki sıfır dokuz projesine e, başvurup kazanan birçok öğrencimiz oluyor. E, bu da bizim başarılarımız arasında, yani gurur duyduğumuz hocalarımızla öğrencilerimizin e, çalışmalarıyla beraber çalışarak elde ettiği başarılar. E, iki bin yirmi döneminde alınan, e, sadece iki bin yirmi yılında ikinci dönemde alınan e, TÜBİTAK yirmi iki sıfır dokuz burslarımız bunlar.
E, burada da fakültemizin iki bin yirmi yılında Eczacılık Fakültesi'nin e, yaptı, yapmış olduğu yayınları e, göstermek istedim ve almış olduğu diğer projeleri göstermek istedim. E, kırk dokuz C G I makale yayınımız var. on dokuz alan indeksli makale yayınımız var. E, öğretim üyesi başına üç nokta elli yedi makale düşüyor. E, on bir TÜBİTAK yirmi iki sıfır dokuz öğrenci projesi. Bu az önce bahsettiğim projeler. E, bir TÜBİTAK Star öğrenci bursu, altı online konferans, webinar, e, iki TÜBİTAK yirmi iki on dokuz projesi, beş, beş uluslararası, altı ulusal kitap bölümü, bir TÜSEB projesi, on beş uluslararası konferans bildirisi, bir TÜBİTAK bin iki projesi. <clears throat> Şimdi e, üç bölüm ve on anabilim dalı ile kurulan Eczacılık Fakültesi e, bugün üç bölüm ve on üç anabilim dalı ile faaliyetini sürdürüyor. E, iki bin on üç ve iki bin on dört eğitim öğretim yılında kırk öğrenci ile eğitim hayatına başlayan fakültemiz ilk mezunlarını iki bin on yedi iki bin on sekiz eğitim öğretim yılı sonunda vermiştir. E, burada da yine mezunlarımızın e, fotoğraflarını verelim. E, burada birinci dönem mezunlarımız var. Şimdi ikinci dönem mezunlarımız, e, üçüncü dönem ve pandemi içerisinde, e, üçüncü ve dördüncü dönem mezunlarımız pandemi içerisinde mezun oldular. E, dördüncü dönem mezunlarımız da burada. Mezuniyet e, etkinliğimizden fotoğraf kareleri. Dekan yardımcısı hocamızın e, öğrencilere diploma takdimi, dekan hocamızın yine takdimi. Sonuç olarak öğrencilerimize eczane eczacılığı, hastane eczacılığı ve klinik eczacılık niteliklerini kazandırmayı, bununla beraber endüstriyel eczacılıkta önemli roller üstlenebilecekleri interaktif bir eğitim modeli modeliyle yetişmelerini sağlayarak günümüzde çok önemli önem kazanan biyolojik, biyoteknolojik ve nanoteknolojik ilaç çalışmaları, araştırma ve geliştirme çalışmalarına katkılar sunabilecekleri yetiler kazandırmayı hedefliyoruz. Burada yine mezunlarımızın fotoğraflarıyla etmek istedik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sunumum bu kadar.